Merhabalar. Uzun zamandır bir zincir yağlama sistemi arıyordum. Daha önce Scott Oiler kullandım. Ee, Scott Oiler'ın kötü tarafı şuydu. Ee, araziye girdiğinizde, uzun günler arazide sürdüğünüzde bir iki ay e, hava emiş borusundan çok küçük tozlar giriyor. Bu tozlar da dibinde birikiyordu. Dibinde biriken tozlar da e, valfini açıp kapayan, yağın sızdırmazlığını sağlayan e, gasketi tahriş ediyor, bozuyor. Sonra e, zamanla bu bozulan e, vitondan motor kapatsanız bile, yani sistemi durdursanız bile yağ damlamaya devam ediyordu arka zincirin oradan. E, daha mekanik bir şey arıyordum. Ararken internette Cobrra Nemo iki diye bir e, yağlama sistemi buldum. Sonra bir Google'da aratayım dedim. Bunu buldum. AliExpress'te aynı, aynısı Gidibii diye bir AliExpress markası. Bunu özetle anlatırsam, bunu motosikletinize üstü yere paralel gelecek şekilde monte ediyorsunuz. Az sonra göstereceğim. Sonra üstünü açıyorsunuz. Açtığınızda içi çıkıyor. Şu iç haznesini en yukarı seviyeye getirip yağ koymaya başlıyorsunuz. Yağ koydukça aşağıya alıyorsunuz, alıyorsunuz, alıyorsunuz. Yağ koydukça en aşağıya kadar geliyor. Sonra kapağını kapatıyorsunuz. Bu tabi motosikletinizde sabit. Ee, yağlamak isteyince bakın üstünde bir ok var, bir de dönme yönü, e, saat yönünün tersinde bir de ok var. Bu oku doksan derece çevirdiğinizde şu şekilde e, bir miktar yağı zincire gönderiyor. İsterseniz daha fazla veya daha az çevirirsiniz. doksan derece çevirdiğinizde üç yüz kilometre yeteceği söyleniyor ama tabi sürüş şartına, hava şartlarına bağlı ne kadar yeteceği. Şimdi bunun montajını yapacağız. Ee, ürüne gelince çalışma prensibi aslında e, şırınga mantığı. İçine yağ koyup kapağını kapadığınızda bir nevi içinde bir e, vakum oluşuyor. Negatif basınç oluşuyor bir nevi. Nasıl şırıngayı da çektiğinizde üstüne basmadıkça ilaç zerk olmuyor. Bu da aynı şekilde. Aslında bunu çevirmeniz demek işte şırınganın o üstüne basmanızla aynı mantığı sağlıyor size. Ne kadar çevirirsiniz veya şırıngadan ne kadar basarsanız o kadar yağ zincire gidiyor. Bu açıdan ben bunu otomatik zincir yağlama demiyorum. Yarı otomatik zincir yağlama diyorum. Çünkü ilk hamleyi sizin yapmanız lazım. Sonra o belli bir miktar yağı zincire götürüyor. Çok benzerini Hasan abi yapmıştı. Hasan Yapıcı, Biga'daki Hasan abi. O da yine bir kolla tahrik zincirine belli miktarda yağ ulaştırıyordu. Dediğim gibi C N C'de işlenmiş alüminyum bir parça bu. O yüzden çok ileri bir mühendislik gerektirmiyor.
Şey, roket bilimi değil. Evet, bunu genelde soldaki aynanın e, kütükletiyorum. Hayır, sadece soldaki aynayı ve debriyaj manetini tutan iki tane vida var. Üstündekini söküp buraya takıyorlar ama benim burası biraz e, kullanım kolaylığı bakımından dışa doğru eğik olduğu için ben sağ tarafa takacağım. Pek de bir şey değişmeyecek. E, zaten giderken kullanmıyorsunuz. Kullanmak isteseniz bile sol elle rahatlıkla yaparsınız. O yüzden e, sekizlik e, anahtar ile şuradaki vidayı söküyoruz. Üstündekini. Şimdi başta deneyeceğim. Sonra eğer sistem tutarsa şu araya bir tane e, e, pul takacağım. Dönmemesi için, ama böyle de çalışıyor olmasa gerek. Şimdi görüyorsunuz altında bir tane rekor var bunun. Şu hortumu nasıl döşediğimi daha sonra göstereceğim. Bu içinden çıkan hortumu rekora geçirdiğiniz zaman zaten tutuyor. Bunu da buraya kolayca monteliyorsunuz. Dediğim gibi tek olay burada bunun yere paralel olması. Su terazisi de var zaten. Az sonra su terazisinde de şeyini yaparız. Çok da sıkmayalım, az sonra sıkarız. Yakından göstermek gerekirse gördüğünüz gibi bunu buraya monteledim. Ee, rekora kabloyu, daha doğrusu boruyu geçirdim. Kabloyu da buradan yavaş yavaş aşağı doğru yürüttüm. Şuraya bir tane kablo bağı attım. Bu şey motosikletin üstünde çıkan kendi kablo bağı. Buraya kablo bağı attım. Buradan geçirdim. Sonra bütün granajları sökmüştüm zaten. Buradan geçirdim. Devam etti. Benzin deposunun altından. Aa, şu arkasından geçirirken şuraya da bir tane kablo bağı attım. Buradaki kablolarla beraber devam etti. Buradan geçirip yine arka maşayı tutan pivotun altından geçirdim bu sefer gördüğünüz gibi. Az sonra da şurayı şöyle arkaya doğru götürüp e, büyük ihtimal kablo bağıyla sabitleyeceğim. Şuralardan kablo bağıyla tutturdum. Şu içinden çıktı, iki tane çıktı ama birinin yapışkanı iyi değildi. O yüzden sadece bir tane taktım. Bir tane kablo bağı buraya. Bu da Scott Oiler'ın kendisinin de zaten. Şurada bir loop yaptım. Bunun sebebi eğer e, kablo, daha doğrusu hortum bir şekilde kısa gelirse biraz payım ol, olsun diye. Şu, şu, şu da zaten e, Scott Oiler'dan kalan tutacaktı. E, orijinalinde şöyle bir parça çıktı. Şöyle bunu diyor ki buraya sabitleyin kablo bağıyla. Hortumu buradan geçirin, yağ şuraya damlasın ama onun çok efektif olacağını düşünmüyorum ben. Çünkü yağ hem Scott Oiler'e göre biraz hızlı damlayacak. Damladığında da aralardan direkt altına geçme ihtimali var. O yüzden ben yine burayı yaptım. Bir deneyeceğim. Olmazsa kataloğunda dediği gibi şunu şuraya zaten kablo bağına e, tutturmak çok basit. E, Bu aparatını kullanacağım ama şimdilik böyle yaptık. Az önce dediğim gibi bunun hem yere Paralel olması lazım, hem de şu eksende dik olması lazım. O yüzden bir su terazisiyle ölçüyoruz. Gördüğünüz gibi şu eksende de tamam. Önce bunu, sonra birazcık. Şimdi kapağını açalım. Ee, doksan numara yağı içine yavaş yavaş dolduracağız. İçine döküyoruz. Yağ yavaş yavaş e, hortum içinden tahrik zincirine doğru akmaya başladı ama az önce kontrol ettim. Henüz e, tahrik zincirinin ucundaki çıkıştan yağ gelmiyor. O yüzden yine yağ eklemeye devam edeceğiz yavaş yavaş. Dolana kadar. Şimdi bir deneme yapalım bakalım. Evet, içindeki yağ yavaş yavaş belli ki hortuma gidiyor buradan. Devam, devam edelim yavaş yavaş. Hortumun içi doluncaya kadar aynı işlemi birkaç kere yapacağız. Kamerada net gözükecek mi bilemiyorum ama yavaş yavaş e, yağ şuradan damlayıp aşağıdaki e, kutuya düşmeye başladı. Devam. Devam edelim biz işleme. Evet, gördüğünüz gibi görülüyor herhalde oradan da. Evet, görülüyor. Çok güzel. Tahliye ettiğimiz kadar yağı tekrar buradan tamamlayıp bırakalım. Ne olur ne olmaz, hem fazla olursa da yere damlamasın gece. Ee, sabah bir daha kontrol ederiz. Şimdi kapağını kapamadıkça bu damlayacak. İçindeki yağ da şöyle. Kapağını kapayacağız. Bu bitecek sonra. Her şey bitti. Yağ da damlamıyor buradan. O da güzel. Şimdi fazlalıklarını keseceğiz. Kablo bağlarının fazlalıklarını keseceğiz. E, işlem bitecek. Kablo bağ-, bağlarını kestikten sonra grenajlarını yerine taktık mı? Bu kadar. Bu yarı otomatik yağlamayı C R F iki yüz elliye montajı böyle oluyor. Testini de yaptık. Sorunsuz çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkürler.